Arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Super Bear Adventure oynuyoruz. Ve şimdi daha tanıtımdayız. Ben bu oyunu aslında biliyorum. Oyunu bildiğim için direkt şöyle yapacağım. Hadi artık ama. Ya geçemedim ya. Arkadaşlar şimdi başlıyoruz. Super Bear Adventure. Şimdi ilk önce Kaplumbağa Köyü'ne gitmemiz lazım. Direkt şuradan zıplayarak da gidebiliriz. Evet. Şimdi ben burada altın ayılar yapacağım ilk. Çünkü altın ayılar çok önemli. Elmas ayı yapacağım hatta ilk. Bir elmas ayıları yapayım biraz. Yapmaya çalışacağım doğrusu. 12 saniye oldu. Oldu. Şu ayarlardan bir şey de açayım süreyi. Sayaçı. Tamamdır. Evet, yeniden başlat. Hastayım bu arada biraz. Yani sesim o yüzden kötü. Şimdi öbürü şu olsun. Ya bu çok zor ya. Bunu elmasa yapamayacağım gibi. Ya 18 saniyede falandır. Oo. Tam 16 herhalde. Şimdi yeniden başla. <coughs> Evet hadi. Şimdi şuradan şöyle bana bakarak da yapabilirsiniz. Bana bakmayarak da benden sonra da yapabilirsiniz. Söylemiş bulayım. Şöyle bir 16 olmadan yaparsak çok güzel olur. Ama olmadı işte. Hadi bakalım. Şöyle yeniden başla. Elmas ayı. Hatta bunu elmas ayı mı yapsak? Bunu mu yapsak başka bir tane mi? Bunu yapalım şu an. Ben bir tane daha biliyorum ama bu daha iyi benim için. Öbürü daha kolay ama bu daha iyi benim için. Ya. Yok, hiç olmadı.
Tamamdır, geldik. Şimdi şuradan şöyle gidersek çok güzel olur. Böyle bir 10. saniyelerde girersek çok güzel de yani 12. saniyelerde girmeyelim. Ya. Hadi. Ben başkasını yapacağım. Şurada bir tane daha vardı. Hadi lan 12. Ya. Son anda oldu. Son anda. Son anda. Tamamdır. 2 tane oldu. Şimdi onu yapacağız yine. Şimdi şuradan yine aynısını yapacağız. Arkadaşlar bu şimdiki yaptığım çok zormuş elmasayı yapmak. Hadi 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 hadi. Oldu mu? Oldu. Oldu. Yes. Arkadaşlar yüzümü göstereyim hatta. Tamamdır. Şimdi şuradan gidelim. Allah, seviyeyi yeniden başlat. Evet, hadi. Şimdi hangi elmasayı ya da altınayı yapsak? Şunu biliyorum, şunu yapalım şimdilik. Bunu 17 saniyede falan yapmam lazım. O da çok zor. Yani oha, ne yapıyorum? Hadi. Şimdi nereye gidecektik ya? Ha, şuraya. Gidiyoruz. Hadi lan, belki şimdi olur. Çok iyi gidiyoruz. Hadi. Ya. Olmadı. Altın ayı zaten ben öbür telefonumda altın ayıları bitirmiştim.
Yüzüm gitti bildiğin, yüzüm görünmüyor. Olmadı. Olmayacak. Daha 16, 17. saniyede girdim ya. Ben başka bir şeye elmas yapacağım. Boss'u mu elmas yapsak? Bence de boss'a elmas yapmak için şuradan gitmemiz lazım. Niye buradan gideceğiz derseniz böyle olmadı. Olmadı. Başladık. Şimdi şuradan şöyle. Ya Allah aşkına ya, bu ne? Şöyle gidiyoruz. Ya hiç olmadı. Dur. Dur. Facecam'i şuraya koyacağım ben. Böyle daha mı kötü oldu acaba? B tuşuna basacağıma facecam'e basacağım. Şuraya geri koyalım. Gidiyoruz. İlla olacakmış. Bir seferde olacak. İlla bir keresinde olacak. Ya elmas hızında ilerlemiştim ya. Elmas hızında ilerlemiştim. Niye olmadı? Arkadaşlar bu arada videolarda hiç yüzümü göstermemiştim. Hadi bakalım başladık. Ya ne oluyor? Allah Allah. Hadi bakalım başladık. Şuradan şöyle gittik de. Ya olmayacak. Çok belli. Elmas hızında gidiyoruz ama olmuyor işte.
Şimdi nereye gitsek? He. Ya seviyeyi yeniden başlatmayı unuttuk. Şu face gem'i de bir şuraya koy ya. Hadi bakalım. Bu arada bunların sesi var lan. Kaç saniyede elmas yapılıyor Allah aşkına? Arkadaşlar ben bir bakıp geliyorum. Arkadaşlar 17'ymiş. Sanırım söylemiş miydim? Neyse. Şuradan ben boss'a doğru gideceğim ya. Nasıl? Ya boss'a gitmiştim ne güzel. Neyse ben para toplayacağım. Garanti. Ne haber kardeş? Arkadaşlar bu arada elmas yapamam. Altın yapacağım ama merak etmeyin. Ama şimdilik altın olmayacak. Gel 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 gel. Tek tek gelin lan. Ho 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 ho. <laughs> Alamadım. Gidiyorum ben. Ne haber? Ne haber? İma beer. Beer yazmış. Allah. Ya Allah ne yapıyor? Çok güzel oynuyorum bence.
Gidiyorum. Şunun içinde 2 tane para vardı. Al. Bu arada altına yapmaya çalışmıyorum. Size buradan bir şey göstereceğim. İşte gizli çıkartma bulundu. Ama buraya da düşmeyelim işte kardeş. Belki de yaparız lan. Belli olmaz. Ben bir deniyorum ama olacak mı belli değil. Hadi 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 hadi. Ne oluyor? Arkadaşlar şimdi şöyle gidelim. Ya burası bayağı bir sıkıntı. <laughs> Ölüyordum. 3 canım var zaten. Niye ben 6 canı almadım? SB Gold'um da var. Allah'ım. Buraya girmeyeceğim. Buradan çünkü boss var. Aa, tabloyu açmayı unutmuşuz. Tamam. Ne yaptığımı göstermek bile şu anlık istemiyorum. Videonun kapanışında göstereceğim. Başka şuralarda da para var. Belki de olur lan. 6 dakikada oluyor zaten. Allah ne oluyor? Öyle. 8 tane Triptopio şeyimiz oldu. Ya dal. Olmayacak bence ya. 6 dakikada olmaz. Ya şuraya girme. Bir altın çıkıyor anca. Buradaki de para ya. Hatta şurada para vardı. Burada bir tane de şey var. Hadi hadi.
Şunu almayı unutmuşuz. Şunu da al. 110, hadi lan belki olur. Belki ama. Yani şu yoldaki paraları falan da alırsak olur. Hadi lan. Olsun lütfen. <laughs> 118. Bütün evlerdeki paraları mı alayım yani? Arkadaşlar şuradan bir dönüyorum. 5 para kaldı. 5 parayı çok güzel 6 dakika olmadan almam lazım. Daha. Evet daha. Ama şöyle bir şey var. Akça Burcu'yu almayı unuttuk. Akça Burcu'yu alsaydık daha kolay olurdu. İşte 5 saniye olmadan hemen bitti bile süre. Ama iyi yaptım ya. 6 dakikada 122 para topladım. 123. Arkadaşlar niye olmadı söyleyeyim de. Çünkü ben önceden başlamam gerekiyordu. Ama olmadı işte. Bir de 123 parada kalmasam kardeş. 2 parada. Aha 3 para. Oradakileri de almayı unutmuşuz. Şuradaki aldık 126. Allah şunu. Hoppa hoppa hoppa. Hoppa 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 hoppa. Bari açmış olalım. Yani çok da iyi yapamadık. İşte 3 tane elmas yaptık. Hemen geliyorum. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar şuradan bayağı bir para daha kazanacağım. Gördüğünüz gibi 1148 paramız oldu. Şuradan keşke şunu açabilseydik de. Hadi neyse. Ya dur olmadı.
Heh, tamam. Arkadaşlar <laughs> elimin karanlığından yüzüm gözükmedi bir an. Ama olur o kadar. Ah. Merhaba, benim adım Buzdan Ayı. Yamuk olurum. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Şöyle olunca hani bir tane kostümlerde şey var. Şişko ayı mıdır, şişman ayı mıdır? Onun şeyine benzedi. Durun göstereceğim. Hadi, hadi, hadi. Tamam anladık. Futbol kafası. Siyah ayı. Bunu ben bu arada almışım. Şunu alabiliyorum, şunu alabiliyorum. Hepsini alabiliyorum. <laughs> Şundan birazcık kaçalım ya. Direkt 1000 TL'lik şey. Yani niye? Görünmez çıka geldi. Siyah ay. Timsah ayı ne ya? Uzun saç. Maske ayı. İşte nötr şapka. Bu sünnes bir takım elbiseme. Gaz maskesi. Jöle ayı. Yeşil çıka. Aha şişman vücut geldi. Geldi. Göstereceğim, burada değildi, şura. En sonda. Böyle. Bakın. Lan bu şeyler. Hadi lan. Ne verdim abine? Öyle. Kaslı vücudu da vermiş. Kaslı vücudu vermiş. Evet. Şimdi bir şeyler daha alalım. Param bitti bile. Dubai çikolatası. Param bitti.
Arkadaşlar bu arada yakında canlı yayınlara başlayacağımız için burada sizinle birlikte oynayabileceğimiz bir mod var. Bu arada adım Yağız Pro 234T 7 8 9 10 7 8 9 10. Hiçbir şey yok. O zaman arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim. Herkesi çok seviyorum ve görüşürüz.